Merhaba arkadaşlar, Lavanta Perisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle gerçekten olay olan bir tarif göstereceğim. Portakal kabuğuyla yapılan ama asla acı olmayan yumuşacık bir kek yapıyoruz. Üzerine mis gibi portakallı sos döküyoruz. En sonunda beyaz çikolatalı portakallı bir kremayla tamamlıyoruz. Ev kafe tadında ama yapımı da çok kolay. Öncelikle keke başlıyorum. Portakalı güzelce yıkadım. Çünkü kabuğuyla kullanacağız. Acı olur mu diye soranlar oluyor. Fakat hiç korkmayın, asla acı tadı gelmiyor. Portakalı önce ikiye bölüyorum. Ardından kabuğuyla birlikte küp küp olacak şekilde doğruyorum. Doğradığım portakalları geniş bir karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir su bardağı şekeri ekliyorum ve üç tane yumurtayı kırıyorum. Ardından yarım çay bardağı kadar sıvı yağı da ekleyip pürüzsüz kıvama gelene kadar blenderdan geçiriyorum. İsterseniz sizler bu aşamayı robottan veya da rondodan geçirerek de halledebilirsiniz. Bu sırada mutfağın her tarafı mis gibi burul burul portakal kokuyor. Kek hamuru pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra kabartma tozunu ekliyorum. Unu da azar azar ekleyerek karıştırmaya başlıyorum. Sizler de unu yavaş yavaş kontrollü olarak ekleyin. Bu arada kek hamurunu dökeceğim kalıbı hazırladım ve içine yağlı kağıt serdim. Bu aşama kekin kalıptan kolaylıkla çıkmasını ve hasar almamasını sağlıyor. Kek hamurum olduğuna göre sıra kalıba dökmede. Kek hamurunu her tarafa eşit gelecek şekilde kalıbına döküyorum ve birkaç kez de tezgaha vuruyorum içinde kabarcık kalmaması açısından. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecede fansız fırında elli altmış dakika kadar pişiriyorum. ellinci dakikadan sonra mutlaka kürdan testi yapıyorum. Kek pişerken de portakallı sosu hazırlıyorum. Yine bir tane portakal kullanıyorum. Bir tane portakalı önce ortadan ikiye bölüp iki tarafında suyunu sıkıyorum. Ardından üzerine yarım su bardağı kadar su ilave ediyorum. Sos tavasına alıyorum ve üzerine bir yemek kaşığı kadar şeker ekliyorum. Ardından ocağa alıyorum. Sosum kaynamaya başladıktan sonra birkaç dakika yeterli, çok koyu olmasına gerek yok. Fırından çıkan kek ilk sıcağını atınca, yani el yakmayacak hale gelince bu sosu kekin üzerine döküyorum. Şimdi sıra en sevdiğim kısımda. Beyaz çikolatalı ve portakallı kremada. Geniş bir tencereye iki buçuk su bardağı sütü, üç yemek kaşığı şekeri ve iki yemek kaşığı nişastayı ekleyip ocağa alıyorum. Ocağın altını açıyorum ve sürekli karıştırarak pişiriyorum. Topaklanmaması için hiç başından ayrılmıyorum. Kaynayıp koyulaşınca ocaktan alıyorum. Sıra portakalda. Bir tane portakalın kabuğunu rendeliyorum.
Kabuğunu rendelediğim portakalı ikiye bölüyorum. Ardından bunların suyunu sıkıyorum. Eğer portakallarınız çok suluysa yarısını, az suluysa da tamamını kullanabilirsiniz. Portakal suyuyla rendelediğim kabukları birleştiriyorum. Bu arada zaten kremamı pişirmiş ve ocaktan almış oluyorum. Üzerine bir paket vanilyayı ekliyorum. Ve yarım çay bardağı kadar da kremayı ekleyip güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ardından hazırladığımız portakal suyu ve portakal kabuğu rendelerini ekliyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu aşamada portakal kabuğunu ve rendesini muhakkak ocaktan aldıktan sonra eklemeliyiz. Eğer o şekilde eklersek süt bozulur ve kremamız güzel olmaz. Son olarak da yarım beyaz çikolatayı ekleyip eriyene kadar karıştırıyoruz ve kremamız hazır. Kek piştikten sonra yağlı kağıdını çıkartıp tekrar kabına yerleştiriyorum. Ardından hazırladığım sıcak portakallı sosu üzerine güzel bir şekilde ekliyorum. Bu aşamada biraz sabır. Sosu tamamen çekmesini bekliyoruz. Öncelikle keki servis tabağıma alıyorum ve ardından en sevdiğim kısım krema. Soğuyan kremayı sıkma torbasına alıyorum ve kekin üzerine dilediğim gibi sıkıyorum. İsterseniz spatula ile de sürebilirsiniz fakat sıkma torbasıyla daha estetik görünüyor. Ortaya çıkan lezzet gerçekten efsane. Portakal kabuğu var ama acı tadı yok. Beyaz çikolata var ama baymıyor. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.